Merhabalar, bugün sizlere otosansür hakkında yaptığım araştırmayı Konsantre Bilgiler kanalı üzerinden sunacağım. Otosansür açık bir baskı olmadan başkalarının hassasiyetlerine saygı göstererek herhangi bir makamın ve yetkili kurumun engellemesi olmadığı halde kişinin kendi çalışmalarını sansürleme veya sınıflandırması eylemidir. Otoriter ülkelerde eserlerin yaratıcıları eserlerinden kendi hükümetleri tarafından yaptırım konusu olabilecek malzeme, bilgi ve konuları çıkarmaya yönelebilir. Otosansür ayrıca özellikle pazarların beklentilerine uyum için oluşabilir. Örneğin periyodik bir yayının editörü reklam verenlerin veya yayın grubuna bağlı şirket ve holdinglerin tepkisini çekecek konuları ele almaktan vazgeçebilir. Haber medyası genellikle tartışmalı konularda ciddi tepkiler almamak için otosansür uygulamakla suçlanır. 2009 yılında The New York Times 7 ay boyunca Afganistan'dan militanlar tarafından esir alınan gazetecinin kaçırılması olayını, muhabir ve diğer rehinelerin yaşam riskini azaltmak için bu sürede sakladı. Montreal La Presse gazetesi İran rehine krizi sırasında ABD diplomatlarının İran dışına kaçırmak üzere Kanada hükümetinin gizli bir girişimini ortaya çıkardı. Kişilerin güvenliğini korumak amacıyla rehineler İran'dan ayrılana kadar bu haber yayımlanmadı. Politikada bir otosansür kültürü mevcuttur. Bu özellikle de eski Sovyet Cumhuriyetleri veya bazı Asya rejimlerinin içinde yer aldığı otoriter rejimlerde daha kuvvetlidir. Otosansür ayrıca bilimsel yayınlarda da ortaya çıkabilir. Bazen bir bilim insanı popüler ideoloji ve siyasal gündemden dolayı bulgularını açıklamada cesaretsiz davranabilir. Daha yakın zamanlarda bazı bilim insanları iklim değişiklikleri ve tehlike altındaki türler ile bulgularını gizli tutmuşlardı. Siz de Konsantre Bilgiler kanalında sunum yapmak istiyorsanız veya içerik hazırlamak istiyorsanız info@konsantrebilgiler.com adresine mail atarak irtibata geçin ve bildiklerinizi insanlara paylaşarak bilgelik ağacını sulayın.